Selam millet, ben Alp Comrade. Submarine Simulator'a hoş geldiniz. Bu oyun bir Roblox oyunu ve aslında bunun videosunu çekmeyi bırak ismini bile duymazdım normalde. Fakat bu oyun bir Five Nights at Freddy's fan oyunudur <laughs> yazısı çok dikkatimi çekti. Ve neden burada başladım, neden oyuna girerek başlatmadığımı da update log'dan açıklayacağım. Diyor ki Rebirth sistemi eklendi, petler eklendi, görevler eklendi ve onu silmeye çalıştım diyor. Çalışıldı diyor yani. Ee, bir lore var bunun arkasında. Sadece bunu <laughs> göstermek için buradan başladım. Aslında hiç gerek yoktu buradan başlamama. Oyunun başından da başlayabilirdim. Oradan da giriş yapayım mı lan? Belki onu kullanırım. Aman boşver, burası güzeldi. Submarine Simulator. Oley be. Play. bin dokuz yüz elli iki yılındayız. Mariana Çukuru'na mı inelim? Yok. Marine engineers have invented a new pod submarine. The pod is designed to withstand the con- conditions at the bottom of the ocean. This new breakthrough will help to uncover all sorts of mysteries that lie beneath the ocean surface. The pod's operator can run all sorts of tests while at the ocean floor, giving scientists all the info they need. However, the occupancy of the pod is limited to one person. Aa, tek kişilikmiş sadece. It is decided the best place put pod to use would be at deepest deep of the ocean. Aa, harbiden Mariana Çukuru'na iniyoruz galiba. The Mariana Trench. Woohoo! Mariana Çukuru'nu çok seviyorum. This trench extends down an entire on bir bin otuz dört meters, making it the deepest place on Earth. What we find could give us insight the most unexplored place on the planet. Evet. Thank you for volunteering as the pod's operator. We are rooting for you. Rica ederim. Bu ben miyim? Remember to complete your task before returning to the surface. Tamam. We wish you the best of luck and stay safe. İnşallah. Gün bir. Okyanusun en derinliklerinde bir F NAF oyunu. Hiç aklımın ucundan bile geçmezdi. Oha. Buradan oksijenini doldur diyor. O dolduramıyorum. Neyse, şimdilik gerek de yok. Aa, usage var. Ha yok lan, şunu oksijen sandım. Güçmüş bu. E'ye basarak bilgisayarı açıp görevlerimi tamamlayabilirim. Ses al bakalım.
Bu arada çok kaliteli duruyor ha. Yani şu sıfat olmasa bir Roblox oyunu demem buna ben. Bu ne? Record to audio diyor. Record audio. Ses kaydet bakalım. Bir ses geliyor şuradan ama. Sıkıntı yok herhalde. Ben oksijenimi yenileyim değil mi? Güzel. Bir deniz altındayım. Güvendeyimdir muhtemelen değil mi? <laughs> Hiç sanmıyorum. Yakındaki tüm ses dalgalarını kaydetmek için butona dokunuyor. Kaydedildi. Harika. Bir şey yok değil mi lan? Gelmeyecek yani. Bir ses daha kaydet. Burayı da tarasam. Restart power diyor. Şimdilik gerek yok herhalde. Bir kere daha ses kaydedeyim. Aynı yerin sesini kaydedeceğim ama sıkıntı olacağını sanmıyorum. İlerleme diye bir şey var mı burada? W yok. Oh oğlum korktum ya. Tamam güzel. Beni yukarı çıkar. Fly me to the moon. Fly me to the moon. Let me play among the stars. Altı gün kaldı. Çüş. Kim uğraşacak lan altı gün? Tabii ki ben uğraşacağım. Ameleyim çünkü. Match the cards mı? Balık. Deniz anası. Yok olmadı. Mavi balık. Plaj topu. Yok olmadı. Kuş. Martı daha doğrusu. Deniz kabuğu olmadı. Turuncu deniz kabuğu. Plaj, plaj topu. Ama farklı renk plaj topları ya. Turuncu deniz kabuğu. Harika. Mavi deniz anası. Tamam burada değil. Burada o zaman. Evet harika. Mavi balık. Aa mavi balık burada değil. Burada mı o zaman? Yok. Pembe deniz anası. Hmm. Aman be bu değil ya. Şu ikisini al. Ondan sonra pembe deniz anası neredeydi? Buradaydı. Güzel mavi balık şuradaydı. Güzeliz. Harika. Martı şu. Yok martı burada değildi. Martı burada. Oo! Kazandım. Gün iki. Ulan ne komik espri yaptım bak. İki gündür gülüyorum. E'ye basarak bilgisayarı aç diyor. İki tane e, şundan, iki tane bundan, bir tane de bundan. O zaman bir taneyle başlayalım.
Pist mi? Dışarı bak. Bakmam gitti. Şu an meşgulüm. Korkmana gerek yok diyor. Bakayım. Aa. Burada pek ziyaretçi almam diyor. Doğal olarak lan. Ne kadar yalnız olduğumu tahmin edebilirsin. Sen çok garip bir şeye benziyorsun. Konuşacak biri olduğu için çok mutluyum diyor. Gücün azalıyor diyor. Azalıyor evet. Tamam, restartladım. Sen bana kötülük yapmış olamazsın değil mi? Ih! Olamazsın ya, sen benim canımsın. O yaklaşmışsın. Birbirimiz hakkında neden bir şeyler paylaşmıyoruz ki? Evet paylaşalım. Tamam sen önce evet. Ben de şurada şeyleri toplayayım. Aa tamam. Kendi hakkında bir şey paylaşmana gerek yok. Tamam. Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Seni yalnız bıraktım. İşte, tamam teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. <laughs> Abi çok korkunç falan ama saygılı yani, anladın mı? Hala orada mısın lan? Değil. Bakayım. Evet, iki tane de ses kaldı. <laughs> Yukarı gideceğim. Arkadaşlar anlatacağım. Biriyle karşılaştım aşağıda. İş arkadaşlarım tabii. Vapurda çalışıyoruz biz. Vapurdan aşağı indiriyorlar. Yani yaratıcı bir hikaye. Vapur olmasa bile deniz kıyısı yani. O da vapurda yaşıyorlardır onlar da. Sonuçta sürekli başında beklemek zorundalar. Marina çukuruna indiriyorlar en nihayetinde. Ve sen kaldır dediğinde kaldıracaklar. O yüzden başında beklemek zorundalar. E, yaşayacak ne var? Bir yat var, bir vapur var. bin dokuz yüz ellilerde yatı nereden bulacağız? O yüzden muhtemelen vapurdayızdır. Evet. Ne boş <laughs> konuştum değil mi? beş gün kaldı. Aha. Dodge the bombs. Kolay. Ben yine de burada pek bulunmayayım da.
Müzik çok güzel. Müzikler çok güzel oyunun. Yani keşke bir Roblox oyunu değil de direkt olarak kendi başına bir oyun olarak çıksaydı yani. Hakkının yendiğini düşünüyorum Roblox'ta bunun. Bak aksiyon yapayım mı? Şu araya gireyim mi ha? Girerim ha. Aa yapayım mı? Çok riskliydi. Bir daha yukarı çıkamayacağım ama muhtemelen. Çok güzel şarkı. Dans ediyorum. Bakalım gene o ölü kız kafası çıkacak mı karşıma? Aha çıktı. Aa hem de iki tane çıktı. Bana değecek. Ama ondan kaçamazdım ya. Çok zor gibiydi. Kazandım. Şu balık ne yapıyor ya? Karaya çıkmış. Gün üç. O embriyo ile tekrar karşılaşacak mıyım acaba? Bakayım. Embriyo demeseydim herife keşke. Şundan iki tane, şundan üç tane, şundan da üç tane. Oğlum dur. Bir şeyler deniyorum da şu an. Dön bakalım. Sen gerçek bir arkadaş değilsin. Niye? Benim hakkında ne düşündüğünü biliyorum. Valla embriyo dedim diye oldu değil mi? Ruhunun temiz olmadığını hissedebiliyorum. Benim gibi şeytanlar anlar. Bilir diyor gerçi daha doğrusu. Abi embriyo derken şaka yapmıştım ya. Orada mısın? Oradasın. Peki asıl önemli soru. Hala orada mısın? Çok yakınsın. Abi o ses benden çıkmadı, tamam mı? O sesin benden çıktığını unutun. <laughs> Tamam mı? Ben burayı silme, silebilirim hatta. <laughs> Eh, korkuyorum. Ben gerçek bir arkadaşım. Bakayım hala orada mısın? Çok yakınsın ya. Allah kahretsin seni.
Tamam, hiçbir sıkıntı yok. İşimize devam edelim. Tamam, ne kaldı? İçten de sample. <laughs> Neydi o ya oğlum? Şurada open yazdı var ya, onu görmesem son anda gördüm onu, bok yoluna gidiyordum söyleyeyim. Oğlum gücünde bir şey yok lan. O güç bana yeter de artar. Hiç ünlem çıkartma. Aa, o güç çok hızlı bitiyor ama. Evet. O güç yetmez mi bana harbiden? Yetmez. Ya öleceğim. otuz bir otuz. <laughs> Aa öleceğim. Aa öleceğim. Oksijenim de bitecek. Ho ho, tipime bak. Abi power niye yenilenmedi ya? E ben öleyim o zaman. Her şey anlamsız artık benim için. Ben öleyim artık, değil mi? En yakın dostum, hatta tek dostum bana gerçek arkadaşın değilsin dediği için ben şu an ölmeyi hak ediyorum bence. Kaç yukarıya. <laughs> Gideceğim vapuru anlatacağım. Oğlum bir tane yaratık gördüm dedim ya dün. Vallahi yanıma girdi bu sefer diyeceğim. Dört gün kaldı. Aha. Bu ben miyim? Oho çok yakışıklıyım ha. Oğlum ne gördüğümü görmen lazım. Havisçi mi? Ha ben diyorum. Doktor. Çok iyi gözükmüyor. Onu hayatta tutmak için elimizden geleni yapıyoruz. Onu görebilir miyim? Onu görmene hala izin veremeyiz. Lütfen. Çok üzgünüm Bay Joe. Joe Mama. <laughs> Anan demek bu da İngilizce. <laughs> Gün dört. Hepsinden üçer tane. Hep bundan başlıyoruz. Tekrar bundan başlayacağım o yüzden. Ne boş işler yapıyorum ya harbiden. Ya tam Mariana Çukuru'na inmek çok büyük bir marifet. Şu ana kadar dünyada dört kişi mi beş kişi mi ne indi diye biliyorum. Ama yani sürekli her gün inip inip de bunları araştır... Yani aynı bölgede aynı şeyi araştırmak, böyle bir şey görmeme rağmen saçmalık.
Camımın tam önünde nefes alıyor değil mi o? Yok. O kadar da önünde değilmiş. <laughs> Düşündüğüm kadar önünde değilmiş. Bu da bir şey. Ay, bu ne, bu ne, bu ne, look away, look away. Yeni gönüllümüz sıkışarak öldü. Saat iki yirmi bir gibiydi falan filan. Abi. Ha, look away dediğinde köşeye bakacağım. Open dediğinde kal. Ha. Bak bu kanalda çok az Roblox oyunu oynadık. Ve bunların çoğu da korku oyunuydu. Ama beni gerçekten bu kadar korkutanı hatırlamıyorum. Bu oyuna gerçekten devam etmek istiyorum. Fakat çok korkuyorum. <laughs> Neyse o zaman ne diyelim. Yine denizaltılarının olduğu, yine Mariana çukurlarının olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.